Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira yarın çok önemli bir gün. Çünkü yarın saat 3.30'da Amerikan enflasyon verisi açıklanacak. Bana göre bu açıklanacak olan veri daha önceki verilere göre daha önemli. Çünkü geçtiğimiz aylarda bize sıkıntı yaratan Amerika ile Çin arasındaki vergi krizinin geçtiği ayın enflasyon verisi açıklanacak arkadaşlar. Bu yüzden bana göre daha önceki verilere göre bir tık daha riskli diyebilirim. Çünkü başka bir deyişle vergilerin arttırılması demek aslında fiyatların da artması anlamına geliyor. Bundan dolayı da arkadaşlar yarın açıklanacak olan veri beklentinin üstünde gelme riski taşıyor. Şu an için her şey güllük gülistanlık. Baktığımız zaman piyasalar şu an Bitcoin'de bir miktar geri çekilme var. Bunları zaten konuşacağız sizlerle. Ama arkadaşlar genel olarak piyasalara baktığımız zaman hem bu Amerika ile Çin arasındaki vergi anlaşmasından dolayı hem Rusya ile Ukrayna arasındaki barış muhabbetlerinden dolayı son günlerde piyasalarda güzel günler geçiriyoruz. Fakat enflasyon verileri geçmiş ayın verisi olduğundan dolayı, yani şu anda biz Mayıs ayı içerisindeyiz. Nisan ayının enflasyon verisi açıklanacak. Nisan ayı da sizlerin de bildiği gibi sıkıntılı geçen bir aydı. Bundan dolayı arkadaşlar yarınki açıklanacak olan veri bana göre bir tık riskli bir veri. Beklenti şu an için 2.4 gözüküyor. Beklenti gelmesi bence genel olarak piyasalar adına oldukça olumlu olacaktır. Ama eğer ki beklentinin üstünde bir veri açıklanırsa bir miktar daha geri çekilmeler görebiliriz. Şu anda Bitcoin'e baktığımız zaman zaten Bitcoin şu an için geri çekildi arkadaşlar. Bu durum yarınki veri adına biraz umut verici. Yani beklenti civarında gelme ihtimalini arttırıyor bana göre. Eğer ki biz bu veri öncesinde yukarı yönlü hareketler yapsaydık verinin beklentinin üstünde gelme ihtimali bana göre biraz daha artacaktı arkadaşlar. Ama şu anda Bitcoin'e baktığımız zaman yarını en azından şu an için konuşacak olursak ufak bir geri çekilmeyle karşılıyor. Şimdi arkadaşlar genel olarak Bitcoin'i ve altcoin'leri değerlendireceğim. Genel olarak piyasayı değerlendireceğim. En sonki videoyu hatırlarsanız şu anda aslında piyasada olanlar benim en sonki videoda anlattığım şeylerin birebir aynısı diyebiliriz. Hatırlarsanız Bitcoin adına konuşacak olursak destek direnç noktası olarak arkadaşlar sizlere böyle durumlarda RSI'yi takip etmeniz gerektiğini önermiştim. Ve şu anda bir yükseliş trendinde olduğumuzdan dolayı da bizim için en kritik nokta RSI'deki 70.000 noktasıydı arkadaşlar. Bakın şuralarda RSI'nin artık aşırı alım bölgesinden çıktığını Ve 70.000 noktasını direnç yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Ve ne zaman ki bu nokta karşımıza direnç olarak çıkmaya başladı, sonrasında tepe oluşumu geldi ve şu anda da bir miktar geri çekilme yaşıyoruz. Bakın tam şuralarda arkadaşlar artık 70.000 noktasının üstüne atamadığını görüyoruz RSI'nin. Ve tam bu noktalarda Bitcoin'de şu an için saatlikte tepenin geldiği noktalar arkadaşlar. Aslında bir önceki videoda anlattığım senaryo birebir gerçekleşti diyebiliriz. Şu anda arkadaşlar 4 saatliğe baktığımız zaman da Bitcoin yaklaşık olarak destek noktalarında. Buradan günlüğe geçelim. Günlükte son durum nedir? Günlükte arkadaşlar benim için en kritik nokta 100.000 seviyesi. Bunu daha önceki videoda da anlatmıştım. Bu seviye bana göre aynı zamanda psikolojik de bir noktaya denk geliyor. Ve Bitcoin'in 100.000 doların üstünde kalması bana göre genel olarak piyasayla alakalı ciddi bir güven oluşturuyor. O yüzden geri çekilmelerde şu an için 99-100.000 dolar bandına bakacağız. Buranın üstünde yapacağı kapanışlar genel olarak piyasa için oldukça önemli olacak. Bize Bitcoin'in sağlam durduğunu gösterecek. Bununla birlikte de tüm altcoin'ler adına piyasaya güven verecek arkadaşlar. Bununla birlikte de tabii ki de RSI'da 70.000 noktasını yakından takip edeceğiz. Çünkü bu noktanın üstünde kaldığımız sürece Bitcoin yapacağı her yeni harekette bir önceki tepe noktasını aşacak gücü olacak demek aslında. Şu an için Bitcoin arkadaşlar günlükte RSI 70.000 noktasının altına sarkmış olsa da bildiğiniz gibi günlük kapanışlar gece geliyor. Yaptığı kapanışlara bakmak daha önemli. Zira 4 saatlikte şu anda Bitcoin yaklaşık olarak destek noktalarında diyebiliriz. Bakın buradaki mavi göstergemizin olduğu yerde ve Bitcoin burayı ilk defa test ediyor arkadaşlar. Bitcoin adına 4 saatlikte ve günlükte durumlar bu şekilde arkadaşlar. Buradan Ethereum'a geçelim. Ethereum'a baktığımız zaman da bakın şu anda karşımızda Ethereum'un 4 saatliği açık ve anlattığım senaryo birebir gerçekleşmiş durumda. Yani burada direnç noktası aramaktansa RSI'de 70.000 noktasına bakacağız demiştim. Ve tam olarak bakın arkadaşlar RSI'de 70.000 noktası karşımıza direnç olarak çıktığında şu bacak bize tepe noktasının oluştuğunu gösteriyor. Bakın bunlar çok değerli bilgiler arkadaşlar. Sizlere çok detaylı bir şekilde de anlatıyorum. Bu kadar net bir şekilde tepeyi vuran bir gösterge, indikatör bulmanız çok çok zor. Size bunları detaylı bir şekilde anlatıyorum. Gerçekten kıymetli bilgiler. Tabii ki de %100 çalışmıyor. Ama çalışma oranı çalışmama oranına göre çok daha yüksek arkadaşlar. Bunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu an için Ethereum'un 4 saatliğinde durum bu şekilde. Burada bir ikili tepe var diyebilirsiniz. İkili tepenin de boyun noktası yaklaşık olarak 2450.
dolarlara denk geliyor. Eğer ki buranın altında kapanışlar yaparsa geri çekilmede bu noktayı tekrardan test edip derinlik kadar düşüp yaklaşık olarak 2300 dolar civarları da beklenebilir. Fakat bunu bize gösterecek olan Bitcoin. Çünkü Bitcoin piyasaya yön veriyor arkadaşlar. Zaten eğer ki Ethereum'da 2300 dolarlar civarı gelecekse muhtemelen Bitcoin'de de 99-100 bin dolarlar civarı gelecektir. Muhtemelen yarınki veriye kadar ve veriden sonra arkadaşlar biz piyasada bir miktar dalgalanma göreceğiz. Ve yarın saat 3.30'da piyasanın net bir şekilde hareketlendiğini göreceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki FED toplantısında Powell verilere bakarak hareket edeceğiz demişti. Hatta bekle, izle, gör gibisinden bir tabir kullanmıştı arkadaşlar. İşte Powell'ın bakacağı verilerden birisi de bu enflasyon verisi. O yüzden tüm piyasaların genel gidişatı ile alakalı çok çok önemli bir veri arkadaşlar. Yarın saat 3.30'da piyasaların net bir şekilde hareketlendiğini göreceksiniz. Eğer ki beklenti gelirse, bu veri beklenti civarında gelirse piyasaların net bir şekilde yükseldiğine şahit olacağız. Ama beklentilerin üstünde bir veri gelirse piyasaların bir miktar daha geri çekildiğine şahit olacağız arkadaşlar. Eğer ki bu veri beklentinin üstünde gelirse bu bir sonraki FED toplantısına kadar piyasaları belirsizliğe itecektir. Bildiğiniz gibi piyasalarda belirsizliği sevmez. O yüzden bu veri bana göre çok çok önemli ve daha demin videonun başında anlattığım sebeplerden dolayı da daha önceki verilere göre bir tık riskli arkadaşlar. Lütfen sizler de bu durumu yakından takip edin. Buradan Ethereum'un günlüğüne geçiyorum. Ethereum'un günlüğüne baktığımız zaman da dostlar hala aşırı alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Ve şu an için RSI'da 70.000 noktası Ethereum'da gelmiş durumda değil. O yüzden günlük kapanışlarda Ethereum'da RSI 70.000 noktasını da yakından takip edeceğiz. Bizim için en kritik kırılım noktası hatırlarsanız Ethereum'da bulutun üst noktasıydı. Bu üst noktayı hacimli bir şekilde kırdık ve bu üst nokta arkadaşlar 2100 dolar bandı. Saatlikteki 2300 dolar bandından sonra aşağıda bizi en güçlü 2100 dolar bandı bekliyor olacak bana göre. Zira kırılımdan sonra bu noktayı tekrardan test etmedi Ethereum. Bu bilgiyi de cebimize koyalım. İlerleyen günlerde arkadaşlar inşallah kanalın tekrardan para kazanmasını açtığım zaman sizlere Ichimoku bulutuyla alakalı daha detaylı bilgiler de vereceğim. Bakın Ichimoku bulutuna baktığınız zaman geriden gelen arkadaşlar şöyle yeşil bir göstergemiz de mevcut.
Bu aslında fiyatın 21 bar geriden gelen hali. Bunun üstünde direnç kalmaması da çok çok önemli. Fakat böyle detaylara ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda değinmeyi planlıyorum. Ethereum'da da arkadaşlar şu an için 4 saatlikte ve günlükte durumlar bu şekilde. Son olarak bir de XRP ile dominansı inceleyip videoyu bitireceğim. Bir an için listemde XRP'yi göremedim arkadaşlar. Şimdi XRP ile alakalı da hatırlarsanız bir önceki videoda XRP ben kendim bildiğim bileli aynı demiştim sizlere. Rally geldiğinde, hareketler geldiğinde arkadaşlar XRP her zaman bir miktar geride kalır. Sonrasında As gibi bir miktar yükselişler yaparak bu açığı kapatmaya çalışır arkadaşlar. Ben 2017 yılından beri bu piyasada ufak tefek işlemler yapıyorum. Her zaman XRP böyle davranmıştır. Bu yükselişte de buna benzer bir hareket yaptı. Fakat şu anda günlüğüne baktığımız zaman arkadaşlar hala diğer coinlerin gerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Gün içerisinde 2.65 dolarlara kadar yükseldi XRP. Ve bakın burada görüyorsunuz günlükte bulut kırılımı XRP'de daha yeni geldi. Hatta bu kırılımı yaptıktan sonra geri çekildi. Tam olarak kırılımı yaptığı yerden alıcıyı buldu ve sonrasında yoluna devam etti. Bu aslında çok sağlıklı, çok güzel bir durum. Fakat XRP tek başına piyasaya yön verebilecek güçte şu an için değil. O yüzden bunu da mutlaka Bitcoin ile birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an için XRP adına önemli olan günlükte bulutun üst noktasında kalması olacaktır. Ripple'da da kısa vade adına bu durum takip edilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan Bitcoin'in dominansına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar dominansa baktığımız zaman dominans günlükte bulut noktasını test etti. Aslında bulut noktasını test etmesi demek başka bir deyişle trend noktasını test etmesi demek. Şu an için buralardan tepki alması çok çok normal arkadaşlar. Bakın ilk denemesinde bulutun üstünden bir miktar tepki aldı. İkinci denemesinde de yaklaşık olarak bulutun alt noktasından tepki aldı. Zaten bir önceki videoyu da hatırlarsanız eğer ki Bitcoin'de, Ethereum'da RSI'deki 70.000 noktası karşımıza direnç olarak çıkarsa dominansta da 30.000 noktası karşımıza destek olarak çıkacak diye konuşuyorduk. Bakın şu bacakta RSI'deki 30.000 noktasının karşımıza destek olarak çıktığını görüyoruz. Bununla birlikte zaten bir miktar tepki hareketi geldi. Şu an için 62.90 seviyesi 4 saatlikte bir direnç olarak gözüküyor. Burayı test ettikten sonra eğer ki dominans bir miktar daha geri çekilme yaparsa artık burada RSI 30.000 noktasını takip edeceğiz. Eğer ki burada kalmaya devam ediyorsa, yani 30.000 noktasını destek yapıyorsa Zaten bir önceki dip noktasına yakın yerlerde fiyatlanacak. Daha dip nokta yapamayacak yani. Böyle olursa da saatlikte bir miktar daha yukarı yönlü hareketler bekleyebiliriz dominansta. Tabii dominanstaki yükselişin Bitcoin'in yükselişiyle birlikte mi yoksa düşüşüyle birlikte mi gelecek? Bu da çok çok önemli arkadaşlar. Ama şu an için 4 saatlikte dominansta böyle bir durum var. Sizler de bunu yakından takip edin. Zira yarın saat 3.30'da bana göre dananın kuyruğu kopacak. Ve tam bu saatte net bir hareket görmeyi ben şahsen bekliyorum. Videonun başında da anlattığım gibi eğer ki beklentinin üstünde bir veri gelirse bu bir sonraki FED toplantısına kadar piyasaları bir miktar belirsizliğe sürükleyecektir. Böyle bir durum olursa da destek noktalarını zaten sizlerle paylaştım arkadaşlar. Eğer ki veri beklentiyle aynı gelirse de bu durum arkadaşlar tüm piyasalar için oldukça olumlu olacaktır. Şimdilik benim takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Sizler de görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Aynı zamanda da videoları beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.